Merhabalar, bugün size mükemmel saç kavurması nasıl yapılır, püf noktası nelerdir onları göstereceğim. Öncelikle malzemelerimiz bir buçuk kilo dana kuşbaşımız, şöyle domatesimizi en son kullanacağız. İnce ince doğranmış soğanımız, biberimiz. Sacımıza zeytinyağımızı biraz koyduk üzerine. Kızarmasını bekliyoruz. Odun ateşinde yapmamızın amacı yüksek ateşte et ağır ağır pişecek. Bu sayede lezzetli kıvamda olması sağlanacak. Sesler gelmeye başladı. Etimizi şu anda koyuyoruz. Etimizi yağda hafiften mühürlenmesini sağlayıp ilk başta devamlı karıştırıyoruz. Sonra yayıp kısık ağır ateşte, köz ateşinde pişmeye bırakacağız. Daha sonra sırasıyla piştikten sonra soğanla biberimizi ekleyeceğiz. En sonda domatesimizi ekleyeceğiz. Biraz da kavurmamıza sadece tuz ekleyeceğim. Çocukların yemesi için karabiber, acı biber, pul biber kesinlikle kullanmıyorum. İsteğe göre siz kendiniz kullanabilirsiniz. Daha hızlı kavrulması için altına biraz odun ekledik. Şu anda bu ateşte pişmeye bırakacağız. Etlerimiz tamamen şu kırmızılıklar gidene kadar gidene kadar kavuracağız.
Bana bakın.
Dana eti olduğu için biraz sert pişiyor. O yüzden üzerine beş on defa daha su ekleme yapacağız. Sular tamamen çekildikten sonra bu sayede yumuşacık pişmiş olacak. Devamlı karıştırılması gerekiyor. Bu sayede pişmeyen etler de pişecek.
Etlerimizi şöyle sacın kenarına doğru da yayarak etrafının özellikle şöyle yanmasını önlüyoruz. Yoksa şunun gibi yanmaya başlıyor. Bu şekilde hem suyunu da şöyle kenarlarına verdirmiş oluyoruz. Hem de her yerinin eşit miktarda pişmesi sağlanıyor. Etimiz kızarmaya başladı. Hatta bazıları yanmaya başladı. Etimiz bu şekilde olduğunda çok sert olur. Bu sertliği engellememiz için içine biraz su ekleme yapacağız. Tencereyle biraz su getirdik. Az bir şey şöyle evet, suyun da etkisiyle yakmadan pişirmemiz lazım. Etlerimiz iyice mühürlendi. Şu mühürlemeleri size göstereyim. Şimdi de doğal ve yumuşacık pişmesi için şöyle bir kapak aracılığıyla etimiz üzerine kapatacağız. Bu şekilde hafiften buharında ısıyla biraz daha güzel ve yumuşak pişmesi sağlanacak. Ara ara yine açıp su ekleyip karıştıracağız.
Dolabını açma.
Bu şekilde etlerimiz yanarken altından yüksek miktarda ateşte yanmadan yumuşacık olarak pişecek. Suyu çekildiğinde artık soğanla biberimizi ekleyeceğiz. Biraz da soğanla biberimizin pişmesini bekleyeceğiz. Üzerine eklediğimiz sular tamamen eksildi. Şu anda sadece yağı kaldı. Bu seviye, seviyedeyken şimdi üzerine soğanla biberimizi ekliyorum. Soğanımızı, biberimizi, etimizi iyice harmanlayarak bu şekilde karıştırıyoruz. Artık altını fazla yakmıyorum. Közünde pişireceğim bu saatten sonra. Yavaş pişmesi gerekiyor artık. Çünkü soğanlar harlı ateşte yanabiliyor. Şöyle ateşimin bir kısmını çektim o yüzden. Az yanmasını istiyorum şu anda ocağımın. Soğanlar içinde eriyene kadar bu şekilde çevirerek pişireceğim. Soğanlarım içinde kaybolmaya başladığında biraz şöyle üzerine biraz tuz ekliyorum. Bu kıvamdayken tuz atmak etin sertleşmesini önlüyor. Hem de lezzetini en son tuzun tadını almış oluyor.
Soğanla biberin pişmesini beklerken yine kuruyan yerlerine sacımın yanmaması için şöyle kaşığım yardımıyla hafiften su ekliyorum. Bu sayede dibine yanmamış olacak. Şöyle göstereyim size. Yanma başlamış. Soğanlar yanarsa acı bir tat verir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yine hafiften şöyle sulandırdığımızda etin yumuşacık pişmesi sağlanmış olacak yine. Şimdi soğanlarımız ve biberlerimiz piştikten sonra domatesimizi ilave ediyoruz. Domatesimiz de eriyene kadar şöyle karıştıracağız. İçinde eriyene kadar tamamen pişirmeye devam edeceğiz. Domatesimiz içinde erimeye başladı. Biraz da sulandırdık. Hem etin de yumuşacık pişmesi açısından hem de kuru olmaması için. Çünkü yanabilir yine. Altı azami derecede azalttık ateşi. Şu anda ağır ateşte yanıyor. Odun ateşinde pişirmemizin sebebi lezzetli olması. Ocak üzerinde yaptığımızda doğalgaz veya tüp ocağında bu kadar lezzetli olmuyor. Odun ateşinde kavurma daha lezzetli oluyor. Bu pişmeyen domateslerin de tamamen pişmesini, erimesini sağlayacağız. Ondan sonra yemeğe hazır hale gelmiş olacak.
Etimiz hazır hale geldi. Hazır hale geldiğinde şuradan yanındaki şu yoğunlaşmalardan anlayabilirsiniz. Artık pişip oralar yanmaya başlayacak. Ben son kez yine bir kez daha karıştırıp dibine tutmasını engelleyeceğim. Çünkü ortasına tutmaya başladı. Şöyle. Şu anda saç kavurmamız hazır. Yenmeye müsait. Afiyet olsun.